Sonuç olarak biz yani konaka karşılık biz hazine haritası alacağız. Bu.
Tamam da neyin haritası, neyin hazinesi bu?
Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi için Üsküp'te topları düken Yeniçeri agasına verdiği Urife'nin hazine haritası.
Siz ciddi misiniz?
Ciddiyiz tabii kuzen, ciddiyiz.
Vallahi vallahi öyle. Yani sadece böyle hazine adını söyleyince insan zengin olay yani. Söyleyebilirsen uzun çünkü biraz.
Değil. Adam zaten bilmeyi hazine haritası olduğunu. Bunu bilen birisine okutturmamız lazım. Şimdi biz adamla böyle pazarlık içindeyiz. Pazarlık yapayız. Ama onu böyle harita böyle tarihi eser olarak sana öyle bil. Anlıyor musun?
Şimdi bilmemesi lazım onun hazine haritası diye. O ne asla öğrenmemesi lazım bizim ondan. Bir de kuzen işte. Şimdi de şöyle bir şey var sen. Sen bu konağı bize verirsen biz seninle çıkan hazineyi eşit. Eşit bir şekilde bölüşürüz. He? Eşit.
Eşit, eşit, eşit. Biz eşitlikten yanayız ya.
Ve bizde hep eşitlik var. Ne diyorsun? Söyle artık bir şey.
Tamam anlaştık.
Tamam dedi. Tamam dedi.
Dedi.
Tamam dedi.
Tamam dedi.
Evet. Odur. Tamam dedi.
Ver şuna biraz da biz bir bakalım.
Ha.
Ver şunu.
Bak tamam. Siz böyle bir tur dönün sonra ben bakacağım. Şimdi böyle bir sıkıntı var, böyle bir içimde sıkıntı var. Ne zaman bu noterden çıksak başımıza hiç iyi şeyler gelmey.
Abi başka bu sefer abi.
Ne bileyim ben işte var bir sıkıntım var yani.
Abi sen de bir baksana şuna. Bir bak bakalım bu orijinal mi değil mi?
Şimdi böyle bakarsın bu değildir sahte bu. Orijinal.
Emin misin?
Şimdi çok emin değilim ama bak böyle eski duri bu, eski püski.
Sen ne anlarsın? Ver bak.
Sen ne sorarsın o zaman?
Sen kaç harita gördün sanki hayatında. Bakayım.
Ha.
Gerçek bu.
Ya ver şunu ne yapaysın orasına burasına ısırayım ısırayım bir şeyler yapayım bunu ne böyle.
Gerçek. Gerçek o.
Ama da bak bu gerçek ya. Bizim Ceyhun da söyledi. Ceyhun haritacı. Haritacı Ceyhun dedi bu dedi çok büyük bir hazinenin haritası dedi. Bu kesin gerçek.
Şöyle dedi evet.
Öyle mi?
Ya öyle deyim ben.
Sürekli gerçek bir Ceyhun bu şey bir içime sıkıntı düşürdünüz iyice.
Biz mi sen söyledin. Sen dedi buradan çıktık benim işimde bir sıkıntı var dedi. Sanki ben söyledim.
Neyse haydi gidelim gidelim. Benim noter travmam var.
Gidelim.
Öyle.
Neyin var?
Noter travmam.
Şimdi bak Ceyhun. Bu gördüğün harita, bu okuyacağın harita. Bak bu üç adamı milyarder edecek.
Ya belki multimilyarder yani şey yapmayalım, kısıtlamayalım şimdi kendimizi.
Hadi şimdi kardeş sen bunu başla oku haritayı. Şimdi bu tam nerede bulunuyor bu hazine? Sen onu şey yap.
De bakın buraya. Burası çayırın girişi. Yok mu Kiril'in metodu?
Üniversitedesin.
Tam orası.
Hı.
Şimdi Kiril'in metodunun arkasında eskiden biliyor musunuz kervan yolu geçeydi. Kervan yolunun ortasında bir değirmen görüney. Şimdiki Gazi Baba Yüz geçidinin olduğu yere düşey. Onun tam karşısında Kasım Bey Camii var idi eskiden. Onu da yıktılar.
Please, please. De bizim cami inşallah yapacağız tekrardan İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah çeker. Hayırlısıyla.
Tamam. Gazi Baba Yüz geçidinden çıktın diyelim yukarı doğru.
Evet.
Dündün iki kere sağa.
Evet döndü.
Tamam.
Karşında hangi cami çıkar?
İsa Bey Camii bizim komşu cami.
Ha.
Doğru, İsa Bey Camii.
Evet.
Şimdi İsa Bey Camii'den ilk sağdan gir sokağa.
Girdim.
Ne kadar desem 200 metro git.
Naka. Gitti mi 200 metre?
Tam orada bir konak var.
Konak. Nasıl ve konak?
Sen bizim konağı.
Bizim konak.
Ceyhun bizim konağı mı değilsin?
Galiba bizim konak mı o?
İşte bakın.
Harita orasını gösteri.
Yok yok tamam. Gittik tamam konakta 200 metre gitti konak var. Sonra peki sonra.
Harita orasını gösteri hazine için.
Ceyhun sen ne diyorsun? Emin misin? Saklan mısın Ceyhun?
Ne gördümse onu diyeyim Ertan.
Evet sağ.
Arif.
Konak.